Sıradan Adam.
2010 yılında Norveç'te kurulan hapishane, mahkumlara olan pozitif tutumuyla sıradan hapishanelerden ayrı bir yere sahip. Daha çok bir rehabilitasyon merkezine benzeyen hapishanede mahkumlara sunulan olanaklar normal insanları bile cezbedecek nitelikte. 3300 mahkuma ev sahipliği yapan hapishaneye girer girmez mahkumları sanat eserleri karşılıyor. Bunlara ek olarak mahkumlar spor alanları, sosyal alanlar, tam donanımlı personelle sağlık hizmetleri gibi pek çok olanağa erişebiliyorlar. Hapishanenin böyle bir yaklaşım sergilemesinin asıl nedeni ise mahkumları bu tarz aktivitelerle rehabilite etmek ve topluma geri kazandırmak. Bu yöntemin işe yaradığı ise su götürmez bir gerçek. Zira Norveç'te ABD'ye göre hapishaneye geri dönme oranı %50 daha az. 1958 yılında Pekin'de Sovyetler Birliği'nin yardımıyla savaş suçluları için inşa edilen Qincheng Hapishanesi, Çin'deki yüksek güvenlikli hapishanelerden biri. Ayrıca Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı ülkedeki tek hapishane. 1990'lı yıllarda kabuk değiştiren hapishane, yüksek nüfuzlu politik suçlulara ev sahipliği yapmaya başlayınca mahkumlara geniş hücrelerde kişisel televizyon, yazı masası, duş, tuvalet ve çamaşır makinesi gibi diğer hapishanelerde pek rastlanmayan hizmetler sunmaya başlamış. Ek olarak mahkumlar yaş aralığına göre diledikleri yemekleri seçmekte özgürler. Hapishanenin açık alanlarında ise üniforma giymeleri zorunlu değil. 2008 yılından beri İskoçya'da hizmet veren hapishane tam bir öğrenme kurumu desem yeridir. Zira buradaki mahkumlar haftada tam 40 saat yetenek geliştirme eğitimi alıyorlar ve hapishanede bu eğitimi sağlayacak bilgisayarlar da dahil her türlü ekipman mevcut. Hapishanenin böyle bir tutum sergilemesinin amacı ise mahkumları dışlamadan topluma kazandırmak ve iş sahibi olmalarına yardımcı olmak. Avusturya'da yer alan hapishane kendini bir adalet sarayı olarak tanımlıyor ve girişinde ise özgürlüklerinden yoksun bırakılan herkese insanca ve kişinin doğuştan sahip olduğu onura saygı gösterilerek davranılır yazıyor. Sadece tutumuyla değil, dışarıdan bakıldığında modern bir binayı andıran yapı, mahkumlara sunduğu hizmetlerle de bu görünüşü pekiştirmiş vaziyette. 205 kişiye ev sahipliği yapan Adalet Sarayı'nda mahkumlar daha çok odaya benzeyen modern hücrelerde yaşıyor. Bunlara ek olarak kişisel televizyon, duş, spor salonu, oyun alanı gibi hizmetlerden de istifade edebiliyorlar. Ayrıca bu modern yapıda kocaman bir kütüphane ve bilgisayar salonu da mevcut.
Norveç'in başkenti Oslo'nun 75 kilometre yakınlarındaki Bostoy Adası'nda yer alan hapishane, hem mahkumlara sunduğu imkanlarla hem de dünyanın ilk ekolojik hapishanesi olmasıyla oldukça özel bir yer. Hapishanedeki mahkumlar bahçıvanlık, çiftçilik, hayvancılık gibi işlerde çalışmakla yükümlü. İş saatleri ise 8.30 ve 15.30 arasında. Bunun karşılığında yaklaşık 10 dolarlık bir ödeme alan mahkumlar paralarını ise adadaki dükkanlarda harcayabiliyorlar. Yaklaşık 100 mahkumun yer aldığı hapishanede mahkumlar adada olduklarına dair her gün imza vermekle yükümlü. İspanya'da yer alan Aranjuez hapishanesi, ailesi olan bir suçlunun belki de gidebileceği en güzel hapishane. Çünkü 36 hücresi olan hapishanede çocuğu olan mahkumlar aileleriyle beraber kalabiliyor. Çocukların hapishane ortamından etkilenmemesi için 3 yaşına kadar anne ve babalarıyla büyümelerine izin veriliyor. Çocukların gelişimlerini sağlıklı bir şekilde sağlayabilmesi içinse hapishane bünyesinde anaokulu, oyun alanları ve hatta çocuk psikologları mevcut. Dünya üzerinde böyle hapishanelerin olduğunu öğrendikten sonra yurtta kaldığım yıllar geldi aklıma. Ve inanın yurtta kalan arkadaşlar hak vereceklerdir. Anlattığım hapishaneler yurtlardan daha rahat. Özellikle yurt ortamını tecrübe etmiş arkadaşlar fikirlerini yorum olarak benimle paylaşırsa çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz açıklamada yer alan sosyal medya hesaplarımdan da beni takip edebilirsiniz.